Merhaba arkadaşlar, Şen Tasarımlara hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok şık ve bir o kadar da rahat bir pantolon dikeceğiz. Ee, hem kesimini hem dikimini yapacağız. Bunun için bir buçuk metre çiften bir kumaş yeterli. Bir de kalıp olarak çok sevdiğiniz bir pantolonunu kullan, pantolonunuzu kullanabilirsiniz. Hepsi bu kadar. Başlayalım. Kumaşımızı yerleştiriyoruz. Çiften. Boyunuzun ölçüsüne göre bir yirmi de olabilir. Pantolonumuzun düğmesini e, kapatıyoruz. Pantolonumuzun arkası dışa gelecek şekilde katlıyoruz ve kumaşımızı bu şekilde yerleştiriyoruz. Kenarından e, çizmeye başlıyoruz. Benim şu anda e, elimdeki pantolon otuz dört beden. Ben bunu biraz daha büyüterek e, çizeceğim. Siz tam pantolonun dibinden e, bu şekilde çiziyorsunuz. Ben paçalarda da biraz genişlik veriyorum. Şöyle. Tam dikiş noktalarından çiziniz. Şimdi paçanın da pantolonunuzun bitim noktasından itibaren iki santim içine kıvırma payı veriyorsunuz. Ben biraz uzun yapacağım pantolonumu. Bel kısmını da çalışacağınız lastiğin enine göre keseceğiz. Ben eni üç santim bir lastik kullanacağım. üç santim lastik payı veriyorum. üç santim de kıvırma payı veriyorum. altı santim. altı santimden keseceğiz. Pantolonunuzun bel kısmının şekline göre çiziyorsunuz arkadaşlar. Şimdi pantolonumuzun en önemli bir noktasına geldik. Şu anda çalıştığımız pantolon kemerli bir pantolon. Bunun lastikli olması ve rahat giyip çıkarabilmemiz için belinin de en az basen kadar geniş olması gerekiyor. Belinizin ve baseninizin ölçüsünü alın. Basenden beli çıkarın. Aradaki farkı dörde bölüyorsunuz. Ve o kadar santimde yan dikişten çıktı yapacağız, pay vereceğiz. Benim çalıştığım pantolonun basen ölçüsü doksan dört, beli yetmiş, doksan dörtten yetmişi çıkarıyorum, yirmi dört santim. Bu yirmi dört santimde dörde bölüyorum çünkü dört parça halinde çalıştığım için altı santim. Yani benim belden itibaren, bel çizgimden itibaren altı santimlik bir e, çıkıntı yapacağım. Bel çizgimi bu işarete kadar uzatıyorum. Şimdi buradaki e, verdiğimiz payı da basene kadar e, bu şekilde çizeceğiz.
Baseni nereden bileceksiniz? Şimdi şurası oturuş yüksekliği. Bir sandalyeye oturduğunuz zamandaki yükseklik. Bizim basenimiz de oturuş yüksekliğinin şu, şu hizanın üçte biri basene denk geliyor. Pratikten göstermek istiyorum. Tahminen şurada baseninizi siz de bilebilirsiniz. Vücudunuzun alt kısmının en geniş olduğu kısım. Şuraya doğru bunu sıfırlayacağız. Yukarıdan gelen verdiğimiz altı santimi burayla birleştireceğiz. Bu şekilde çizeceğiz arkadaşlar. Bu kadar arka bedenimiz tamam. Şimdi pantolonumuzu çeviriyoruz. Ön tarafını bu sefer kalıbını alacağız. Yine çok muntazam bir şekilde katlıyoruz pantolonumuzu. Çok düzgün bir şekilde katlıyoruz. Zaten kalıp kendisini gösteriyor arkadaşlar, bakın. Kendisini gösteriyor. Kumaşımızı daha kullanışlı kullanmak adına bu şekilde bu sefer kalıbı çıkaracağım. Pantolonumuzun ön tarafını dışa katladık. Şimdi çizerken şu dikiş hizasını dikkate alınız. Şöyle katlayarak tam dikişten çizeceksiniz. Ben biraz büyük kalıp çalıştığım için beni ancak kurtarıyor zaten. Ben kendime göre çalışıyorum. Şimdi bu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Paçadan itibaren iki santim kıvırma payı veriyorsunuz. Arka bedendeki gibi altı santimlik yan dikişten çıktı yapıyorum. Bu çıktığım mesafeyi de basene birleştiriyorum. Buradan gelen çizgi genişleyerek çıkıyor. Belinin çizgisini de yine gelişine göre çiziyoruz. Ön parçamızda da yine aynı şekilde arkada yaptığımız gibi e, kemer dikişi hizasından kullanacağımız lastiğe göre ilave yapıyoruz. üç santim ise e, kullanacağınız lastiğin eni üç santimlik pay veriyoruz. Bir de arkaya kıvırma payı veriyoruz altı santim. altı santimlik yukarıya, belden yukarıya pay veriyoruz. Kesimine geçiyoruz. bir santimden dikiş payı vererek kesiyorsunuz. Burası önemli. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi dikişe geçiyoruz. Yan dikişleri dikmekle dikişimize başlıyoruz. Ön parça ve arka parça. Burası kumaşımızın yüzü, iç kısmı tersi. Bir tane ön parçadan alıyorum ve arka parçanın pantolonumuzun bu şekilde kenarını dikeceğiz. bir santimden dikiş yapıyoruz.
Yan dikişlerini diktik. Zikzakla da temiz dikiş yapmış olduk. Şimdi ağını birleştireceğiz. Ön kısmını bir dikiyoruz. Arka kısmını bir dikeceğiz. Ağını diktik. Dikişten sonra şöyle temiz dikiş yapıyoruz. Zikzak e, geçtim. Şimdi pantolonumuzun paçadan başlayacağım. Bu şekilde dikişini yapacağım. Dikişe başlamadan önce orta kısmını, tam ağın dikişlerini birbirine farklı yöne bakacak şekilde, dikiş paylarını farklı yöne bakacak şekilde toplu iğne ile tutturuyorum. Şimdi iki santimden paçalarını kıvırıp makineye çekeceğiz. Şimdi lastiğini çalışacağız arkadaşlar. Bel ölçünüze göre lastik kesiniz. Ben şu anda çalıştığım pantolon için elli sekiz santimlik bir lastik kestim. Lastiğimizi bu şekilde ikiye katlıyoruz. Ucundan yarım santimden dikiş geçiyoruz. Birkaç defa geçiyoruz bu dikişi sağlam olsun diye. Önce lastiğimizi ikiye katlıyorum. Tam kat yerine bir tane işaret koyuyorum toplu iğne ile. Sonra bunu bir daha katlıyorum. Bu katladığım yerlere de birer tane toplu iğne ile işaret bırakıyorum. Dört noktasından toplu iğne ile işaret bıraktım. Bu diktiğim yeri arkaya gelecek şekilde toplu iğne ile tutturuyorum. Lastiği yerleştirme işini arka ortasından başlıyoruz. Ön ortasına da diğer yarısını tutturuyorum. Lastiğimizi dörde bölmüştük. Yanlarda birer tane daha işaretim var. Onları da bu yan dikişlere getiriyorum. Toplu iğne ile tutturuyorum. Tam dibinden makine dikişi geçeceğim. Sonra çevirip tekrar bir daha makine dikişi geçeceğim. Bu şekilde pantolonumuz bitiyor. Lastiğimizi pantolonumuzun iç kısmına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Böyle lastiğimizi asılarak dikişini yapacağız.
Tam şu şekilde. Arkadaşlar bazı yerlerde kayıtlarımızda bozulma olmuş. Net olmasa da anlayabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde diktik. Aynı şekilde yine aynı noktalardan katlıyorum ve toplu iğne ile tutturuyorum. dört tane dikiş noktamızdan hem arkadan hem yanlardan hem önden toplu iğne ile tutturuyorum. Ters çevirdikten sonra yine böyle gerdirerek tam dibinden dikiş yapıyorum. Lastiğimizi diktik. Makinamdan hiç çıkartmadan aynı şekilde ortasından geçeceğim bu sefer. Yine asılarak bu şekilde. Çok şık, kullanışlı bir pantolon. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki çalışmamızda Şen Tasarımlar'da buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.